Arkadaşlar öncelikle yaşanan son bölümlerden sonra Yemin dizisinin yeni sezona devam etmesini ister misiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden ve Tülay gibi kötü karakterler yüzünden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi ilerleyen bölümlerde neler yaşanacak? Yaşanan tüm kötü bölümlerden sonra ilerleyen bölümlerde ve yeni sezona Yemin dizisi devam edecek mi? Tülay gibi kötü karakterlerin Yemin dizisinden ayrılmasıyla beraber yeni bölümlerde yeni karakterler diziye dahil olacak mı? Peki Yemin dizisi yeni sezona devam etmesiyle beraber kimler Yemin dizisine veda edecek ve kimler dahil olmaya başlayacak? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve yeni sezona devam etmesiyle beraber Tülay gibi kötü karakterleri Yemin dizisinde artık görmek istemeyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden ve kötü karakterler yüzünden her zamanki gibi ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi arkadaşlar. Yeni bölümlerden sonra yeni sezona da Yemin dizisi devam edecek. Yeni sezona devam etmesiyle beraber yine ilk bölümlerde ortalık çok karışmaya başlayacak. Ortalığın karışma sebebi ise arkadaşlar yeni sezonun ilk bölümlerinde Savaş, Emir'le arasındaki intikamı sona erdirmesiyle beraber yeni karakterler Yemin dizisine dahil olacak ve kötü bölümler yine bizlerle beraber olmaya başlayacak. Yaşanan bu bölümlerden sonra ise Savaş ve Oya arasında güzel bölümler bizlerle beraber olacaktır arkadaşlar. Ve yaşanacak bu bölümlerden sonra ise Kemal ve Narin'den de güzel haberler gelmeye başlayacak. Ve bir üzücü haber gelecek arkadaşlar. Yemin dizisi yeni sezona başlamasıyla beraber Cavidan Tarhun da Yemin dizisine veda edecek. Yeni detaylar, yeni gelişmeler için görüşmek